13. sorumuz üst ve yan tomurcukların gelişimi oksin ve sitokinin hormonunun etkisi vardır. Aşağıda üst tomurcuk kesen bir bitkinin yan tomurcuklarının geliştiği gözlenmiştir. Burada kesim yapılmış. Burada yan tomurcuklar geliştiğini görebiliyoruz. Yan tomurcuklar filizleniyor. Bununla ilgili olarak yapılan hangileri doğrudur demiş. Burada şuna dikkat etmek lazım. Özellikle üst kısım devamlı olarak oksini aşağıda olan yan tomurcukların gelişimini etkili olan sitokinin üzerinde baskı kurar. Burada oksin devamlı sitokinin üzerinde baskı kurar. Yani sitokinin özellikle yan tomurcukların gelişmesini sağlayan bir hormondur. Fakat oksin altında, etkisi altında kaldığı zaman yan tomurcuklar gelişmez. Bitki ne yapıyor bu şekilde? Yukarı doğru uzayarak özellikle bütün enerji yukarı doğru veriyor. Ve bu şekilde boyca uzama sağlanmış oluyor. Fakat oksini sentezleyen bölüm eğer kesilirse ya da uzaklaşırsa yan tomurcuklar ne yapabiliyor? Gelişmeye başlıyor. Burada yan tomurcukların geliştiğini ne yapabiliyoruz? Rahatlıkla görebiliyoruz. Çünkü oksinin dikkat edersek etkisinden ne yapılmış şu anda kurtulmuş oluyoruz. Onun için yan tomurcuklar gelişmiş oluyor. Bu şekilde ya uzayarak bunun etkisinden kurtulabilir ya da keserek yine yan tomurcuklar oksinin etkisinden ne yapılabilir? Kurtulabilir diyoruz. Şimdi buna göre oksin hormonu yan tomurcukların gelişimini önler. Evet, bunu evet diyoruz. Apikal dormansi dediğimiz mesela bu olaydır. Yani özellikle tomurcukları uyutan budur diyoruz. Buna evet dedik. Kesilen yere oksin bırakılırsa yan tomurcukların gelişimi durur. Evet, oksin bırakıldığı anda sitokinin baskı altına alacak ve kalacağı için yan tomurcukların gelişimi duracaktır. Bu da mantıklı. Uç kısmın kesilmesi oksin sitokinin üzerinde etkisini ortadan kaldırmış. Kaldırmış ki dikkat edersek yan tomurcuklar gelişmiş. Bunu da evet diyoruz. Onun için doğru cevabımız E şıkkıdır.